Kazanma taktiği göstereceğim size arkadaşlar. Çok güzel bir taktik buldum arkadaşlar. İstediğiniz kadar Robux kazanabiliyorsunuz bu taktikle. Sadece beklemeniz lazım. Ve size göstereceğim taktik çok iyi bir taktik arkadaşlar. Şimdi ben giriyorum. İlk başta arkadaşlar kendi oyununuzun Game Pass'ini yapmanız lazım. Onu da YouTube'dan yazarak bulabilirsiniz. Game, Game Pass yapmayı. Sonra bu oyuna giriyorsunuz. Adı çift aşağı. Bu oyuna giriyorsunuz ve girsin şimdi bir. İstediğiniz kadar Robux kazanabiliyorsunuz. Sadece sabırlı olmanız yeterli. Şimdi ben böyle kıyafetler aldım bu oyun sayesinde. Geliyorsunuz arkadaşlar. İlk oyunun grubuna katılıyorsunuz. Hatta ilk onu göstereyim arkadaşlar size. Oyunun grubuna nasıl katıldığını. Arkadaşlar şimdi ilk bu oyuna basıyorsunuz. Sonra en alta iniyorsunuz. Bakın burada developer yazıyor. Buna tıklıyorsunuz bir kere. Sonra geliyorsunuz, bak. Bakın arkadaşlar, şu bu tıkladığım şeyin üstünde bir tane katıl şeyi var. Ona basıyorsunuz ve gruba katılıyorsunuz. Arada doğrulamalar falan yapabiliyor. Zaten göstereceğim size onları. Sonra giriyorsunuz oyuna arkadaşlar. Girelim. Girdik. Şunu bir kapatalım. Bakın arkadaşlar. Bu çarktan Robux çıkabiliyor arkadaşlar. Sonra bu Robux'larla da hmm, bakın böyle oyunlar var. Biz mesela ne oynayalım? Böyle bir oyun varmış. Buna basalım. Sonra bekliyorsunuz. Bekleyelim biraz. Birisi gelir zaten. Bakın burada bedavaya da oynayanlar sıfır Robux'a. Robux'lu da oynayanlar var. Bakın birisi kazandı bile. Biri geldi. Ha, geri gitti.
Bekleyelim biz biraz daha. Gelir şimdi. Arkadaşlar bekliyorum ama rakip gelmiyor. Ben size kısacası gösteriyorum bunu, bu taktiği. Size biri gelir. Ben mesela şimdi size göstereyim. Burada var, Robux'unuz varsa direkt buradan katılıyorsunuz. Ticket'ınız varsa, bu çarktan çıktıysa buradan bir tane oyun seçiyorsunuz. Ve sen de sahipsin yazıyor. Buna tıklıyorsun ve Game Pass'ine tıklıyorsun. Burada işte bekliyor arkadaşlar birinin gelmesini. Gerçek oyuncularla oynuyorsunuz. Şimdi biz ben size göstermek için bir sıfır Robux'luk geli, gireyim. Mesela ben balon patlatma oynayayım. Bir, birisi gelir zaten şimdi balon patlatmada. Bekleyelim. Şimdi gelir arkadaşlar. Geldi bile. Bu oyun böyle. Çarktan çıkınca da böyle oynuyorsunuz mesela. Şimdi ben üç kere şişirsin bakalım. O ne yapacak? O, o iki kere şişirdi. Aa, patladı. İlk turu kazandım arkadaşlar. Böyle Robux yirmi Robux'luk girseydim böyle. Oynasaydım yirmi Robux'luk yirmi Robux'um olacaktı. üç tur sürüyor. iki tur kazanan direkt kazanıyor. O kaç bastı? bir mi? Ben üç basacağım arkadaşlar. Bastım. Patlamadı. Evet. Arkadaşlar zaten büyük ihtimal patlayacak. Ben üç basıyorum. Merak ettim ne kadar şişecek balon. Balon patlayacak. Patladı. İkinci turu aldı. Bilerek yaptım zaten. Bekliyoruz adamın basmasını, rakibimizin. O üç kere bastı. üç niye bu kadar az? Ben de üç kere basalım. Ben de üç kere basayım.
Bir dahakine iki kere basacağım. O iki kere bastı. Patladı. Ve şu an yirmi Robux'luk oynasaydım yirmi Rob kırk Ro toplam yirmi Robux'um olacaktı. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size diğer oyunumuzu göstereceğim. Arkadaşlar diğer oyunumuzun adı da böyle. Giriyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun simülatör oyunu arkadaşlar. Bu oyunda da pet satıyoruz. Bu oyun daha güzel bence. Ben bu oyundan toplam yüz elli Robux kazandım. Siz de Robux kazanmak istiyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. Evet. Bu oyunda arkadaşlar kısacası böyle giriyorsunuz, kasılıyorsunuz. Sonra o kasıldığınız petleri de satıyorsunuz. Burada çark var mesela. Size birkaç tane kod göstereyim arkadaşlar. Bu çarklardan güzel ödül gösteriyor, veriyor. Birincisi arkadaşlar bu Delayet. İkincisi L A S'ydi galiba. L A S. Üçüncüsü Wow. Dördüncüsü Cosmoblox. Evet, bu kodları yazabilirsiniz. Şimdi biz mesela girelim Donation Plaza'ya. Girsin. Giriyor. Bu ekran biraz uzun sürüyor, o yüzden durdurayım o yüzden. Evet arkadaşlar girdik. Toplam yüz altmış iki Robux kazanmışız. Hmm, yüz altmış iki Robux kazanıp elli Robux'luk da eşya satın almışım ben bu oyunda. Benim burada bir petim var arkadaşlar. Bu pet normalde göstereyim size on beş bin Robux. Bir de şu pet var arkadaşlar. Bunların da bunun da şansı çıkması çok zor. Ee, şimdi ben bunu on bir Robux'a satayım. Bunu da on beş Robux'a satayım. Bakalım buralarda neler satıyorlar.
Burada pahalı satıyorlar benden. Burada on Robux. Neyse, bekleyelim birazcık. Şimdi birileri satın alır. De satın almasını beklemeye gerek yok aslında arkadaşlar. Kısacası bu kadar. Böyle. Buraya koyuyorsunuz standınıza. Sonra başka birileri satın alıyor. Neyse, bugünkü videomuzu bitirelim artık. Yeni karakterime kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Videomuzu bitirelim artık bir de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.